Herkese merhabalar. E, bugünkü çalışmamızda Ordu yöresinden Ümit Tokcan'dan alınan çok güzel bir türkü öğreneceğiz arkadaşlar. Hepimizin bildiği Hekimoğlu Derler Benim Aslıma. E, türkümüzde si bemol iki yok arkadaşlar. E, si natürel kullanılacak bu türkümüzde. Dört dörtlük türkümüz. E, türkümüzde e, natürel sesler kullanılıyor arkadaşlar. Başka e, ses değiştirici işaret almıyor. Tamamen doğal bir türkü. Çok güzel bir türkü arkadaşlar. Zaman kaybetmeden e, türkümüzün notasını bono olarak bir okuyalım. Sonrasında da sazımızla birlikte e, öğrenmeye başlayalım. Türkümüzün yöresi Ordu. Kaynak kişi Ümit Tokcan. Derleyen Ümit Tokcan. Notayı alan Ümit Tokcan. Ben de düzenlemeye çalıştım arkadaşlar. Notamızı bu şekilde düzenleyip yazdım. Şimdi notamızı incelediğimizde baktığımızda e, donanımda arkadaşlar si bemol işaretimiz yok. E, yani burada si natüreli kullanacağız. E, ölçü sayımızda burada yine C gösteriliyor. C dört dörtlük anlamına geliyor. Kalıplarımıza baktığımızda bir sekiz iki on altılık kalıplarımız, dört on altılık kalıplarımız karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Aşağıya doğru da baktığımızda yine burada da iki sekizlik kalıbımız var. Ee, birinci satırımızda son satırımız birbirine benziyor. Ee, birinci satırımızda takma tezenemizi uygulayacağız. Burada do re si kalıbımızda uygulayacağız arkadaşlar. Ee, aslında birazcık bir zorlayacak noktalar var türkü içerisinde. Özellikle dört on altılık kalıplar peş peşe geliyor arkadaşlar. Bir de aşağı doğru iniş bölümümüz var. Buralara dikkat ettik mi birbirine benzeyen noktalarımız da var. Türkümüzün başında ve sonunda senyo işaretimiz var arkadaşlar. Baştan sona kadar geliyoruz. Senyo yapıyoruz. Tekrar saz bölümü çalıyoruz. Bu sefer ikinci kıta. İkinci kıtanın sözlerini tamamlıyoruz. Yine senyo yapıyoruz. Saz bölümü çalıyoruz. Üçüncü kıta. O şekilde devam edip gidiyor arkadaşlar. Şimdi bir bono olarak türkümüzü okumaya başlayalım. Fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 röprüz. Fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 do. İkinci satırımızın başında la, aslında bu la es'tir arkadaşlar. Biz üst el, e, es'leri üst elde aldığımız için e, burada es'i değer olarak gösterdik. Nota değeri olarak la üst tel olarak gösterdik. La, do, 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 re, do, re, mi, do, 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 mi, fa, sol, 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 la, fa, sol, mi, fa, sol.
Fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 do. Röpriz yapıyoruz. Fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 do. Şurada üstten yazılmış bir senkop kalıbımız var arkadaşlar. Senkop, kalıp, senkop kalıbımızı önünde üçüncü ve beş, beşinci yani üçüncü ve beşinci dörtlükleri okurken e, devreye alıyoruz bunu arkadaşlar. O zaman uyguluyoruz. Yani sözcüklerde üçüncü kıtayı okuduğumuzda bu senkopumuza denk gelen hekim hecemiz var arkadaşlar. Hekim hecesini bu kalıbımıza göre, senkop kalıbımıza göre okuyacağız. Beşinci kalıbımız, beşinci dörtlüğümüzde de yine hekim hecesi geliyor. Yani aynı hece denk gelmiş oluyor. Ee, onu söz bölümünde de zaten anlatacağım arkadaşlar. Şimdi zaman kaybetmeden e, türkümüzü sazımızda nakış nakış işlemeye başlayalım. Arkadaşlar notamızı okuduk. Şimdi türkümüzü e, uygulamaya başlayalım. İlk kalıbımız fa fa fa. Fa fa fa. bir sekiz iki on altılık üst üst alt. Fa fa fa. İkinci kalıbımız fa fa mi. O da bir sekiz iki on altılık. Fa fa mi. Fa fa mi. İlk iki kalıbımız fa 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 mi. Gelen kalıbımız mi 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 re. dört on altılık. Mi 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 re. Evet. Mi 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 re. Mi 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 re. Dördüncü kalıbımız yine dört on altılık mi mi re do do orta telde. Mi mi re do. Mi mi re do. Mi mi re do. Mi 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 re mi mi re do'yu birleştirelim arkadaşlar. Mi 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 re mi mi re do. Vuruşlarımız üst alt üst alt oluyor her iki kalıbımızda da. Şimdi ölçümüzü baştan buraya kadar çalacağım arkadaşlar. Fa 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 mi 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 re mi mi re do. Birinci ölçümüz bu şekilde. İkinci ölçümüzün başında yine dört on altılık kalıbımız var arkadaşlar. Burada do mi re mi kalıbımız do beşinci parmakla. Do mi re mi do mi re mi.
Şimdi bu dört on altılık kalıbımızı bir önceki dört on altılık kalıplarımızla bir birleştirelim. Yani mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi. Mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi. Üç tane dört on altılık kalıbımızı peş peşe çalmış olduk. Şimdi ikinci ölçümüzde ikinci kalıbımızda do, re, si kalıbımız. Burada takma e, tezenemizi kullanıyoruz arkadaşlar. Do beşinci parmakla do, re, si. Evet, si natürel demiştik arkadaşlar. Natürel si'yi kullanacağız. Yani e, do'nun yanındaki si. E, bir, iki, üç, dört, beş, altıncı perdemiz oluyor arkadaşlar. Si natürel. E, takmamız nasıldır? Re'yi alttan vuruyoruz. Birazcık bir bekleme süremiz var gibi böyle. Re, si, re, si. Başına do'yu da eklediğimizde do, re, si, do, re, si. Kalıbımız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Do, mi, re, mi, do, re, si. Do, mi, re, mi, do, re, si. Şimdi arkadaşlar devam ettiğimizde do, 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 do kalıplarımız geliyor. Yine bir, sekiz, iki, on altılık birbirine benzeyen iki kalıp. Burada bütün tellerimizi kullanıyoruz. Beşinci parmağımızı kapatıyoruz. Dördüncü parmağımızı orta tel ve alt tele basıyoruz. Do, do, do. Üst, üst, alt. Do, do, do. Son kalıbımız da aynısı. Do, do, do. Birleştirince do, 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 do. Şimdi ölçümüzü toparlayacağım arkadaşlar. Do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 do. Birinci satırımız tamamlandı arkadaşlar. Şimdi birinci satırımızı buraya kadar bir e, solfej olarak okuyalım. Sonra da sazımızda icra edelim. Fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 do. Evet. Şimdi e, tabi burada röpriz var. Okurken röpriz yapmadım ama şimdi çalarken röprizi çalacağım arkadaşlar. Yavaş bir şekilde. Fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, do, re, si, Do, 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 fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 do. Birinci satırımız bu şekilde bitiyor. Bakın bu pozisyonda bitiyor arkadaşlar. İkinci satırımızın başında da la, do, do. La aslında es arkadaşlar. Kolaylık olsun diye biz o es'i dolduruyoruz. Üstte la'dan alıyoruz. Sadece burada beşinci parmağımızı kaldırıyoruz. La, do, do diye başlıyoruz. La, do, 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 do. Evet, söz bölümünün ikinci kalıbı da yine bir sekiz iki on altılık ve do, do, do. Bu da burada bütün telleri kullanıyoruz ya arkadaşlar. Söz bölümü olduğu için çok kuvvetli tezene vurmayalım. Yumuşak vuralım. La, do, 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 do. Sesimiz ön plana çıkması için tezenemizi yumuşak kullanacağız burada. Ee, re, do, re, mi gelen kalıbımız. Re, do, re, mi. Do orta telde dördüncü parmakla. Re, do, re, mi. Tekrar bütün tellere do, do, do. Bildiğimiz kalıbımız karşımıza çıkıyor. Re, do, re, mi, do, do, do. Ölçümüz tamamlandı. Bir solfej yapalım. La, do, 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 re, do, re, mi, do, do, do. La, do, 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 re, do, re, mi, do, do, do. Söz bölümünde ikinci ölçümüze geldiğimiz arkadaşlar. Mi, fa, sol. Klavyede yürüyüşümüz başlıyor. Buranın bir solfejini yapalım. Mi, fa, sol, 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 la, fa, sol, mi, fa, sol. Şimdi elimizi yürürken komple kaydırarak götüreceğiz arkadaşlar. Yani bu şekilde elimiz gitmeyecek. Yani birinci parmağımız elimizden önce sadece birinci parmağımız kayarak gitmiyor. Tutuş şeklimizi bozmadan mi, fa, komple bakın elimi komple kaydırıyorum. Mi, fa, sol, sole kadar geliyoruz. Sole kadar bu şekilde geldiğimizde bakın birinci parmağım soldayken e, tutuş noktam baş parmağım sol perdesinin bir altına gelmiş oluyor. Evet, buna dikkat edeceğiz. Sonra üçüncü parmağımızla da la'ya basacağız burada arkadaşlar. Şimdi e, ilk kalıbımızı bir uygulayayım. Mi, fa, sol. Kalıbımız iki on altılık bir sekizlik. Mi, fa, sol.
Burada ikinci kalıbımız iki sekizlik sol sol. iki sekizlik kalıbımızın vuruşları da üst üst geliyor arkadaşlar. Sol sol. İkisini birleştiriyorum. Mi, fa, sol, sol, sol. Üçüncü kalıbımız dört on altılık arkadaşlar. Burada dikkat edeceğiz. Sol, la. Üçüncü parmağımızı böyle dik basacağız. Bu şekilde basmayacağız. Buna dikkat edeceğiz. Sol, la. Kalıbımızın ilk iki sesi sol, la. Şimdi geri dönüş başlıyor. Yerimize doğru döneceğiz. Elimizi kaydırıyoruz. Birinci parmağımız fa natürele geliyor. Buna dikkat edelim. Fa, sol. Aşağıdan gelirken fa diyez üçe basmayalım arkadaşlar. Genelde yaptığımız hatalar bu oluyor. Öğrenci arkadaşlarımız genelde bu hataya çok düşüyor. Dikkat edeceğiz tabii ki. Sol, la, fa, sol. Sol, la, fa, sol. Sonra yerimize dönüyoruz. Mi, fa, sol. Yerimize döndüğümüzde son kalıbımız yine iki on altılık bir sekizlik. Olduğumuz yerde mi, fa, sol, bir, iki, dördüncü parmağımızda kalıbımızı tamamlıyoruz. Şimdi sol, la, fa, sol, mi, fa, sol. Ölçümüzü toparlayacağım. Mi, fa, sol, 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 la, fa, sol, mi, fa, sol. Şanın ilk iki satırı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi iki ölçüyü de şanın ilk iki ölçüsünde birleştirerek çalacağım. La, do, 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 re, do, re, mi, do, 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 mi, fa, sol, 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 la, fa, sol, mi, fa, sol. Bu satırımız da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Son satırımıza baktığımızda son satırımız olduğu gibi birinci satırımızda aynı arkadaşlar. Ee, kendi içerisinde dönüşü var. Röprüzü çalınıyor. Yani iki kez çalınıyor son satırımızda. Ee, son satırımızda bir hemen bir bütün olarak e, sizlere bir çalayım. Fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 fa, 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 mi, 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 re, Mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 do. Son satırımız da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şanın başından buraya kadar geleceğim. La, do, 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 re, do, re, mi, do, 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 mi, fa, sol, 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 la, fa, sol, mi, fa, sol, fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, do, re, si, do, do, do. Fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 do. Söz bölümümüzde bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdi türkümüzü baştan sonuna kadar çalacağım arkadaşlar. Okuyarak çalacağım. Saz bölümünü okumadan ama sözlerin başladığı noktadan itibaren okuyarak çalacağım. Söz bölümünde son kalıpta saz geliyor arkadaşlar. Son kalıbımızda e, söz yok. Orası saz cevabı olarak çalınıyor. Orada da susacağım. Okumayacağım yani son kalıbımızı da. Baştan başlıyorum. Fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 do. Do, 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 re, do, re, mi, do, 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 mi, fa, sol, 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 la, fa, sol, mi, fa, sol, fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, do, re, si, do, do, do. Fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, do, re, si, do, do, do. Türkümüz bu şekilde arkadaşlar. Ee, başlarken saz bölümünü okumayacağım demiştim ama e, alışkanlık olmuş artık. Okuyarak çaldım. Olsun. Ne kadar çok okursak bizim için o kadar da faydası var arkadaşlar. E, söz bölümlerini daha rahat ve daha kolay okumamız için e, notalarımızı okuyarak çalmamız bizim için e, çok e, katkı sağlayacaktır. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başarılar dilerim.